Can bula cananını, bayram o bayram ola. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Tevhid ede şevk ile, hakkı seve şevk ile. Tevhid ede şevk ile, hakkı seve şevk ile. Tasdik iner sen ile, bayram o bayram ola. Tasdik iner sen ile, bayram o bayram ola. Dildeki Rahman olur, dertlere derman olur. Dildeki Rahman olur, dertlere Rahman olur. Azade ferman olur, bayram o bayram ola. Azade ferman ola, bayram o bayram ola. Lütfiye lütfü kerim, erişe rahmi rahim. Lütfiye lütfü kerim, erişe rahmi rahim. Bermurad ede fehim, bayram o bayram ola. Bermurad ede fehim, bayram o bayram Ola. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder defola, dilde hicap refola, cümle günah affola, bayram o bayram ola. Ramazan eğer kalp kırmamaksa, gönül almaksa, gücü yettiği halde her acısını sadece Rabbine bırakmaksa, gönül orucumuz mübarek olsun. Dilini temiz tutmak, rızkına şükretmek, derdini yalnız Allah'a sunmak, doğruyu tavsiye etmek ise dil orucumuz mübarek olsun. Gözünü haramdan sakınmak, güzel bakmak, güzeli görmek, gördüğüne hüsnü zan ile hükmetmek ise göz orucumuz mübarek olsun. Kulağını gıybete kapatmak, Kur'an sesine açmak, doğru tavsiye dinlemek, hak kelamı duymaksa kulak orucumuz mübarek olsun. Güzel düşünmek, bedeni hak yolunda yormak, kötü işlerden kaçmak, kul hakkına dikkat etmekse bedenimizin, aklımızın ve ruhumuzun bayramı mübarek olsun. Fıtır sadakalarını verdiyseniz, verdiysek fıtır bayramımız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçları Allah rızası için tuttuysak, Ramazan bayramımız mübarek olsun. 1000 aydan hayırlı olan gecede nazil olan Kur'an'ı anlamak için uğraştıysak, Kur'an bayramımız mübarek olsun. Öyle bir bayram olsun ki, yeryüzünde ağlayan, inleyen kimse kalmasın. Öyle bir bayram olsun ki, Musul'da, Kerkük'te, Erbil'de, Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Arakan'da, Afrika'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, hulasa nerede mağdur ve mazlum Müslüman varsa, hepsi bayram tadında bayram yapsınlar. Öyle bir bayram olsun ki, karnı doymayan yoksul, başı okşanmayan yetim, bacasından duman tütmeyen, et kokusu gelmeyen fakir, gıcır gıcır elbiseleriyle etrafına gülücükler dağıtmayan öksüz kalmasın. Bir avuç toprağının üstüne Mevla'nın titrediği şu canım vatanımızın hiçbir köşesinden şehit haberi gelmesin. Feryat-ı figan yükselmesin. Olan şehitlerimize de selam olsun.
Öyle bir bayram olsun ki vatanımızın burcundan ay yıldızlı bayrağımız eksik olmasın. Minarelerinden okunan ezanlarımız dinmesin. Her karış toprağını binlerle şehidin kanıyla yoğurduğumuz cennet vatanımızda huzur içinde bir ve beraber yaşayabilmeyi, ağız tadıyla yaşayabilmeyi Rabbim bizlere lütfeylesin. Öyle bir bayram olsun ki şu Ramazan günlerinde ve onu takip eden aylarda ve yıllarda herkesin yüzü gülsün. İslam coğrafyasına gülücükler çiçekleri açsın. Kan gözyaşları dinsin. Öyle bir bayram olsun ki Suriye'de destanlar yazan Peygamber Ocağı'nın yiğit evlatlarına zafer nasip olsun. Hiçbirinin saçına bir teline bile zarar gelmesin. Öyle bir bayram olsun ki her türlü hastalığın kıskacında kıvranan hastalarımıza Rabbim şifa, borç yükü altında ezilenlere eda, dertlerinin ağırlığından perişan olanlara deva nasip olsun. Öyle bir bayram olsun ki huccacın haccı makbul olduğu gibi insanların oruçları kabul olsun. Öyle bir bayram olsun ki günahlarımız affolsun. Devletimiz payidar, milletimiz bahtiyar olsun. Devletimiz ebed müddet olsun. Devletimiz daim olsun. Milletimiz kaim olsun. Rabbim nice nice bayramlara yeniden kavuşabilmeyi nasip eylesin. Bizi dinleyen ve amin, amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçen dilek ve taleplerini Rabbim onlara ihsan eylesin. Bütün ölmüşlerimizin kabri pür nur olsun, makamları cennet olsun, Peygamberimiz komşuları olsun. Bizlere de Rabbim güzel ameller işleyerek yanlarına gitmeyi nasip eylesin. Öyle bir bayram olsun ki Rabbim şu aziz milletin evladını hadimi Kur'an, amili Kur'an, kamili Kur'an eylesin. Yavrularımızı kötülüklerden ve kötülerden muhafaza buyursun. Kendine layık bir kul, Habibine layık bir ümmet eylesin. Rabbim bizleri korusun, sevgisiyle korusun. Hulasa bayram tadında bir bayram olsun. Bayram o bayram ola, işte o bayram hepimize mübarek ola. Amin.
N'oldu bu gönlüm, n'oldu bu gönlüm, derdü gamınla doldu bu gönlüm. Derdü gamınla doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Pervane gibi, pervane gibi, şem'ine aşkın yandı bu gönlüm. Şem'ine aşkın yandı bu gönlüm. Gerçi ki kandı, gerçeğe yandı, rengine aşkın cümle boyandı. Rengine aşkın cümle boyandı. Kendinde buldu, kendinde buldu, matlabını hoş buldu bu gönlüm. Matlabını hoş buldu bu gönlüm. Sevadı azam, sevadı azam, belki olupdur arş-ı muazzam. Belki Oluptur arş-ı muazzam. Matla bu canan, matla bu canan, olsa acep mi şimdi bu gönlüm? Olsa acep mi şimdi bu gönlüm? El fakru fahru, el fakru fahri, demedi mi ol alemler fahri? Demedi mi ol alemler fahri? Bayramım imdi, bayramım imdi, bayram edersin yar ile şimdi. Bayram edersin yar ile şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar, yar ile bayram kıldı bu gönlüm. Yar ile bayram kıldı bu gönlüm.